Gecenin karanlığında köye hakim bir tepe üstüne kurulmuş, terk edilmiş gibi görünen büyük, eski bir taş yapı ve onun müştemilatı gibi görünen bakımsız küçük bir ev. Evin odalarından birinin ışığı yanıyor. İçeride yaşlı bir adam kibritli ocağı yaktı. Çaydanlığı eski ocağa koydu. Derme çatma mutfakta pencerenin önündeki tezgahın yanına geldi ve demliğe çay koydu. Tam bu sırada pencereden uzaktaki büyük binanın bir penceresinde ışık gördü. İrkildi. Hırsla elindekini bıraktı.
Lanet olası çocuklar.
Anahtarları aldı. Elinde fener, şekilli budanmış, bakımlı küçük çalıların arasından yürüyerek evin arka giriş kapısına geldi. Seken ayağıyla merdivenlerden çıktı. İçerisi yıllardır girilmemiş gibi. Duvar saatinin üzeri örümcek ağıyla kaplı. Feneriyle ışık tutarak ahşap merdivenlere yöneldi. Fısıltıları duyunca feneri kapattı.
Ne kadar da müşkülpesent oldun kıl kuyruk. Yanılmıyorsam kısa bir süre önceye kadar kanalizasyon borusunda yatıyordun. Acaba nedeni bana bakmaktan sıkılman mı?
Oh, hayır, hayır lordum. Demek istediğim belki de bu işi çocuk olmadan yapmalıyız.
Hayır. Çocuk çok önemli. Bu iş o olmadan yapılamaz ve yapılacak. Aynen dediğim gibi.
Sizi hayal kırıklığına uğratmayacağım lordum.
Güzel. Şimdi arkadaşlarımızı çağıralım. Bir işaret gönder.
Adam kapının önünde gizlice içeriği dinliyor. Kocaman siyah bir yılan sürünerek yanından geçti. Adam irkildi. İçeride Lord Voldemort, Peter Pettigrew ve deri ceketli genç bir adam var. Yılan girip koltukta oturan ve sadece bir deri bir kemik kalmış eli gözüken Lord'a yaklaştı.
Nagini ilginç haberler getirmiş kıl kuyruk. Odanın dışında yaşlı bir muggle var. Kenara çekil de konuğumuzu gereği gibi karşılayalım. Avada Kedavra!
Adamı beyaz bir ışık kapladı ve adam yok oldu. Çaydanlık ocakta kaynıyor.
Harry!
Harry terler içinde yatağında.
Harry!
Ron ve Harry Ron'un evinde çatı katı odasında.
İyi misin Harry?
Hermione. Ne zaman geldin?
Az önce sen?
Dün akşam.
Uyan. Uyansana Ronald.
Lanet olsun.
Hemen giyinmek zorundasın.
Harry ağrıyan yara izine dokunuyor.
Ve sakın tekrar uyuyakalma. Acele et Ron. Annen kahvaltıya bekliyor.
Bay Weasley, ikizler Ron, Hermione, Harry ve Ginny ormanda yürüyor sabah olmak üzere.
Ron, nereye gidiyoruz?
Bilmiyorum. Baba, nereye gidiyoruz?
Hiçbir fikrim yok. Geride kalmayın.
Arthur! Nerede kaldın evlat?
Özür dilerim Amos. Bazılarımız uyanmakta zorlandı. Bu Amos Diggory çocuklar. Benimle bakanlıkta çalışıyor. Bu genç adam da Cedric olmalı. Yanılıyor muyum?
Evet efendim. Bu taraftan.
Cedric yakışıklı bir genç, kızlar birbirine baktı.
Merlin'in sakalı. Sen Harry Potter olmalısın.
Evet efendim.
Ha, harika. Tanıştığımıza sevindim.
Ben de sevindim efendim.
<laughs>
Dizlerine gelen otlarda yürüyorlar.
Evet, işte orası.